Kim ne derse desin kardeşim, şunu kabul etmek lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan siyasi bir deha ve çok büyük bir adam. 25 yıldır siyaseti istediği şekilde domine ediyor. Ne yaparlarsa yapsınlar asla başa çıkamıyorlar. İstediği şekilde, istediği yöntemle siyaseti kendine göre dizayn ediyor ve muhalefetin tamamını peşinden koşturuyor, nal toplatıyor. Hatırlar mısınız, bundan bir süre önce yurt dışından gelirken uçakta bir söz söylemişti. Demişti ki ne yapıp edip bu Millet İttifakı'nı çatlatmak lazım. Böyle bir cümle kurmuştu. Sonra Türkiye'ye geldi. Bir gün böyle bir sabah kalktı, böyle pıt diye bir vurdu. Millet İttifakı darmadağın oldu. HDP'si bir yana gitti, CHP'si bir yana gitti, İyi Partisi bir yana gitti. Şimdi dikkat ederseniz İyi Parti seçimden önce HDP için Kürtlerin temsilcisi diye Meral Akşener son o konuşmadan sonra, o fiskeden sonra öyle bir darmadağın oldu ki HDP'yi sorduklarında dedi ki ben HDP'yi PKK'nın yanında konumlandırıyorum. Bir daha da ben bunlarla bir arada olmam. Kemal Kılıçdaroğlu'na gelince zavallım eskiden HDP HDP diyordu. Şimdi HDP de diyemiyor. Dostlarımız diyor. Dostlarımızla birlikte seçimi kazandıracağız. Ben de diyorum ki yapabiliyorsan yap bakalım. Yani HDP ile Meral Akşener'i bir araya getirebiliyorsan, dost yapabiliyorsan sana helal olsun. Geçen bir televizyon kanalında da söyledim. Yavuz Ağıralioğlu ile Selahattin Demirtaş'ı bir araya getirip dost yapabiliyorsan sana helal olsun. Yok, yapamıyorlar. Bundan sonrası ne olur? Bundan sonra ya üçüncü bir ittifak ortaya çıkacak ya da Meral Akşener'in kendi yolunu çizmesi gerekecek. Bence Meral Akşener Sayın Devlet Bahçeli'nin tarihe geçecek çağrısına çok berbat bir cevap verdi. Meral Akşener eğer Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısına ortada bir cevap vermiş olsaydı, bakın kabul etsin demiyorum, kabul etseydi demiyorum, ortada bir cevap vermiş olsaydı %10'la hem Cumhur İttifakı'nın hem Millet İttifakı'nın kilit partisi haline gelecekti. Cumhur İttifakı da Millet İttifakı da Meral Akşener'in gözünün içine bakacaktı. Meral Akşener Cumhur İttifakı'na dahil olsaydı, bakın şunu kabul etmem dediği noktada Cumhur İttifakı'nın diğer iki partisi Meral Akşener'in tavrına göre hareket etmiş olacaktı. Ama şu anda Meral Akşener kendini CHP'ye iple, resmen iple bağladı.
Peki bundan sonra ne olacak? Şu olacak. Yani chp ile Meral Akşener'in birlikte bir başarıya ulaşma şansı yok. HDP'ye yanaşmak zorundalar. HDP'ye yanaştıklarında Meral Akşener diyecek tövbe tövbe ben yokum, ben yokum, ben bu işin içinde yokum diyecek. Tek başına kalacak. Tek başına kalırsa Meral Akşener'in, üzülerek söylüyorum, belki partili arkadaşlar kabul etmez ama şu andaki oy oranı 6-8 oranında gidip geliyor. Bu sefer baraj altına gidecek. Baraj altına gittiği için %6 ve 8'lik belki %9'luk oy oranı direktmen AK Parti'nin yani Cumhur İttifakı'nın hanesine yazılacak. Meral Akşener ya seçimi kaybederek bir tabela partisi haline dönüşecek, diğer kendinden önceki partiler gibi veya liderler gibi siyasi mevta olacak, medeni ölü olacak ya da el mahkum HDP'ye istese de istemese de tamam ne yapalım ama bir yan yana görünüyormuş gibi yapmayalım diyerek bir kere daha HDP'ye yanaşacak. Ya da siyasette dün dündür, bugün bugündür söylemini geliştirip Cumhur İttifakı'na, yani Sayın Devlet Bahçeli'nin davetine sıcak bir cevap verecek. Cumhur İttifakı'nın da Millet İttifakı'nın da kilit partisi haline gelecek. Özellikle Cumhur İttifakı'nın kilit partisi haline gelecek. Maalesef Sayın Meral Akşener'in etrafındaki ekip, kendisini yönlendiren ekip bu konuda Meral Akşener'i çok kötü yönlendiriyorlar. Meral Akşener de onların o tavrına kanarak bazen böyle Meral Akşener değil de Dönerci Haydar Usta konuşuyormuş gibi bir edayla siyaseten restler çekiyor filan falan ama orta vadede şunu göreceğiz ki Meral Akşener'in yaptığı bu son çıkış, kafama silah dayasalar da Cumhur İttifakı'na gitmem çıkışı ve o siyasi üslubu, kaba üslubu Meral Akşener'i ya HDP'nin kucağına, yani İyi Parti'yi HDP'nin kucağına itecek ya da Meral Akşener'in siyasi hayatını tamamen son bulmasına neden olacak. Uzun vade değil, orta vadede çok yakın zamanda da sanırım bunu yaşayıp göreceğiz.